İki vurdu.
Var var.
Kalamayı çok sıkıysa gevşet bak.
Var.
Yok sıkı değil ya.
O ne?
Çekiyor mu?
Çek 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 çek.
Büyük lan dürüm la. Zorlu ya.
Oo büyük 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 de.
Bayağı büyük.
Aga çok büyük ya dur.
O zaman şey sal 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 sal.
Arabayı açacak.
Kalamayı açtı.
Hacı. Ya gelsene sen şuraya.
Dur gene bir dakika dur.
Hocam bir dakika hocam bunları alalım ama.
Gene.
Yandan bir dakika bunları alalım.
İn aşağı.
Hocam bunları alalım ama.
Bak benim ortaya çekiyor.
Abi bence onu al al.
Maşallah maşallah.
Al abi al, sen çık çık abi kenara.
Ha şeyde şurada şurada balık.
Dur bir dakika gireyim ben bir dakika dur.
Evet. Çorum İskilip'te.
Kenara kadar gel.
Tam tekneyle gelirken.
Çekiyor çekiyor çekiyor. Çekiyor. Bulamıyor.
Büyük büyük hadi bakayım.
Haydi Hasan.
Ha şöyle kenara doğru atsın. Kenara doğru salla.
Ortadan mı aldın geldin?
Hacı abi burada aldı burada aldı. Emre abi aldı.
Abi şunu çeksene, gidiyorum ya.
Oo dur dur. Bir dakika dürüm bir dakika dur.
Aman aman aman.
Dürüm bir dakika dürüm bir dakika.
Tam da balığın videosunu çekiyordum ya. Aa bu da Aa, sağ ol.
Bir dakika bir dakika dur. Hocam. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Acele etme dur.
Hocam al.
Acele etme.
Ay maşallah ay.
Hoppala.
Oo.
Güzel. Kaldır kaldır kaldır
Maşallah.
Ana ana.
kaldır.
Dışarı çık. Çık dışarı çık hadi.
Maşallah maşallah.
Var ol Hasan.
Dur.
Ay tam abi aldı burada ha kıyıda balık.
Güzel.
Ha.
Ben suda sandım.
Dur suda suya.
Kıyıda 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 kıyıdan çıktı hemen ya.
Oo.
Abi aldı hemen.
Neyse.
Evet.
Ay maşallah ay maşallah. Ay.
Aman.
Çok güzel.
Bak gidecek bak şimdi bak.
Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Haydi geliyor.
Geliyor mu?
Maşallah maşallah.
Çok güzel.
Bu yaşa kadar balık.